Arkadaşlar merhaba. Şimdi tarladan geldim. Dedim ki tarlaları kontrol etmek istiyorum. Fazla bir zamanım da yok. Hava da karardı. Şöyle aşağı yukarı birazcık düşelim. 120 metrelere çok geçmeyelim de. Tamam, 119 iyidir. Fazla da vaktim yok. Havada kararmak üzere. Ya dedim şöyle bir tarlalarımızı bir dolaşalım. Nedir neyin nesidir? Kimse var mı yok mu? Şimdi ilk eskiden bamya ektiğimiz yer vardı. Şimdi birkaç parçasını incir ekmiştik. Arada bir sürüm yapıyorum. Bilen arkadaşlarımız, takip edenler bilir. Şimdi mesela ilk oraya gideceğim. Şimdi buraya traktörle gitsem, oho kimdir? Ettim. 10 dakika mı 15 dakika mı alacak? Yaktım mazotu değmeyecek. Bakın gördüğünüz gibi geldik bile. Ya bir dakika sürdü. Bakın mesela arazide şu anda kimse gözükmüyor. Şöyle bakalım kimse var mı? Biraz üzerine doğru gideyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bizim bölgede kimse yok. Asayiş Berkemal. Şimdi bizim şeye gidebiliriz. Bağ yerine gidebiliriz arkadaşlar. Özür dilerim. İncir bahçesi vardı ya. Evet. Oraya gidebiliriz. Şimdi kamerada lenste filtre takılı olmadığı için birazcık güneş de tam alnına alnına vuruyor. Zaten görüntülerden belli olur. Gereksiz parlama yapıyor. Güneşi arkaya aldığımızda tabii değişiyor görüntü. Tabii o benim için çok önemli değil. Onlar sonraki aşamalar. Bakın 2,5 dakika oldu. Hemen hemen birçok yere gezdim. Şu bizim incir bahçesi arkadaşlar.
Şöyle bir üstünden uçalım. Bakalım sorun sıkıntı var mı? Gördüğünüz gibi tarlada kimse yok. Bir hareket yok. O zaman gidebiliriz. Hop. Hemen diğer arazimize gidelim. Bu araziyi de bilirsiniz. Şu anda zaten 1300-1400 metre ilerideyiz. 1,5 kilometre diyor. Zeytin ağaçlarının içinde hani 8 çizdiğim bir yer vardı ya, ağaçların arasından sürüm yaptım. Uydu sayımız da gayet güzel. Şimdi onun üzerine geldik. Bakalım herhangi bir sıkıntı yok. Biraz yaklaşalım. Evet. Tamam ya, tertemiz. Arazide kimse gözükmüyor. Yani drone'u sadece hobi amaçlı değil. Şöyle artık gelin şu noktamıza doğru gidelim arkadaşlar. Home point noktasına doğru gidelim. Drone'u sadece hobi amaçlı değil, işte böyle arazilerimi kontrol etmek amaçlı da uçuş yapıyorum. Yani tamam, hobi amaçlı uçurması çok eğlenceli, çok keyifli. Bir yere gittiğiniz zaman o yeri yukarıdan görmek yani efsane eğlenceli. Ona hiçbir lafım yok. Müthiş görüntüler çıkarabiliyorsunuz ama yani benim amacım, yani ikinci amacım diyelim. Birinci amacım tabii görüntüleri vesaire ama ikincisi böyle arazilerimi dolaşmak. Bakın arkadaşlar 5,5 dakika oldu. İnanın traktörle buraya gitmeye kalksanız, bir de yani önemli bir durum varsa hemen kayıt alabilirsiniz. Şimdi burası da bizim ev. Geldik sayılır. Hop. Ben de aşağıdayım arkadaşlar. Şu traktör kasasının olduğu yerde. Bakın. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar, bu geçen işte şeydi, şurası bizim ara yaptığım yer. Bakın şurası mesela ara yaptığım yer. Şimdi şöyle birazcık yakınlaştırayım. Bir hareket var mı vesaire ona bakıyorum da. Bir hareket yok. Diğer araziye de zaten gitmeye gerek yok. Şöyle göstereyim size. Şu arkadaşlar yakınlaştıracağım yerde. Burası da bize ait. Bakın herhangi bir hareket yok. Şu elektrik havada biraz rüzgarlı. Elektrik tellerinden dolayı birazcık çekingenim. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi şurası da arkadaşlar bizim. Bakın gördüğünüz gibi zoom yaptım. Herhangi bir arazimizde hareket yok. Buraya kadar. Evet. Şimdi geriye dönelim. Bakın güneşi arkaya aldığınızda ekran nasıl oluyor renkler. Bilginiz olsun yani güneşi arkaya aldığınız zaman fotoğrafta, kamerada vesaire acayip faydasını görürsünüz. Şimdi arkadaşlar şu aşağıda bizim şeydi. Daha önce yanan bir zeytinliğimiz vardı. Orası.
Herhangi bir hareket yok. Bakalım. Hayır. Yani bizden tarafı hiçbir sıkıntı yok. Bir hareket yok. Peder orada bir şeyler yakmış, evet. Temizledim dalları. Şöyle bir bakalım. Evet, bu üçgen gibi zaten. Burada bitiyor. Ama yavaş eve gelelim. Gördüğünüz gibi bizim buradaki arazilerimizi 10 dakikada gezdik arkadaşlar. Şimdi artık alçalalım. Yeter. Hatta şöyle bir alçalmadan size etrafı göstereyim. Ya ben buraları seviyorum arkadaşlar ya. Dağ bayır. Acayip keyifli oluyor. Aşağıda birileri de güvercinlerini uçuruyor. <laughs> Umarım bize denk gelmez. Bakın güneşe doğru baktığı zaman, filtre olmadığı zaman drone'da nasıl fark ediyor arkadaşlar görüntü. Artık her yere ev yapıldı ya. Dağ bayır diye bir şey kalmadı yani. Bakın etraf güneş arkaya geldiği zaman renkler nasıl oluyor arkadaşlar. Gayet canlılaşıyor. Çekim vesaire yaparken güneşi arkaya almayı unutmayın. Bilginiz olsun. Çok daha güzel görüntüler çıkarsınız. Evet, şimdi artık iniş vakti.
Beni görüyorsunuz. Böyle arkadaşlar oturduğum yerden. <laughs> Teknolojinin gözünü seveyim arkadaşlar. Evet, artık iniş için böyle yavaşça altına gideceğim. Birazcık bana doğru gelsin. Şöyle altına giriyorum. Joystick'i aşağıya doğru bastırdım. Bekliyorum. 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 Yakaladım. Bırakmadım. Aynen arkadaşlar. Tamamdır. Tarlalarımızı gezdik. Artık çayımızı içip dinlenebiliriz. <laughs> Evet. Neyse, kendinize iyi bakın. İleri videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.